Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'da oyun oynuyoruz. Ben bu arada bilgisayarın e, koltuğunu bilgisayara geçtim. Şimdi bas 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 yapıyorum. Tıkla tıkla yapıyorum. Arkadaşlar yukarıdan da para geliyor böyle. E, hem kaydettim hem para geliyor böyle. Kaydetme şeyinden para geliyor arkadaşlar. E, el yapım kırmızı dolar geldi arkadaşlar. Tıkla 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 yapınca para geliyor arkadaşlar. Tıkla tıkla yapıyorum. Para geliyor tıkla tıkla yapınca. Elmaslar da çıkıyor arkadaşlar. Elmasları da basıyorum. Artık neyse, elmasa benzettim ben onları. İşte benim bir koltuk almam lazım çünkü ben şuna geçeceğim. Şimdi koltuk almaya gidelim. Um, Ben koltuk almaya gidiyorum. Arkadaşlar koltuk almaya gidiyorum çünkü param bayağı var. Videoda bayağı çektim. Kaydettim yani. Kaydedicim de çok. Arkadaşlar bir de e, ben shop'a gidip ve hem hem şey oluyor. Neydi o? Hem eşyalar veriyor, hem bilgisayar veriyor, hem koltuk veriyor. Ee, bir de e, kamera veriyor. Arkadaşlar. Burada kamera aşağıda. Elmas geldi. Tıkla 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 tıkla. İki oldu, iki oldu. Hadi be, üç olsaydı keşke. Arkadaşlar oyunun devamı ki devamı gelmek devamı devamını gelmek istiyorsanız devamını gelmek istiyorsanız devamını gelmek istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi girelim shop'a. Shop beni bekle. Shop'a gidiyoruz. Shop'a gidiyoruz. Shop'a gidiyoruz. Shop'a girdik. Uy. Buradaki müzik de güzelmiş. Arkadaşlar. Dışarıdaki müzik de güzel. Buradaki müzik de güzel. Güzel e, şeyler var mesela. Müzikler koymuşlar bir de. Oyuna o güzel olmuş. Yani koltuk yok mu? Koltuk, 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 koltuk. Koltuk yok mu? Bana koltuk çok lazım. Arkadaşlar biliyor musunuz? Koltuk lazım bana. Koltuk. Koltuk var şurada. Ha, bilgisayarmış. Arkadaşlar koltuk yok mu? Oyunda koltuk var mı? Bilenler yorumaz.
Hmm, koltuk. Koltuk yok. Arkadaşlar ben bir de burada koltuk yok mu? Koltuk çok lazım bana. Bayağı lazım, hem de çok lazım. Koltuk lazım, koltuk. Ben gidiyorum. Shop'tan gidiyorum. Shop'tan gidiyorum. Hmm, derkenlerdeki shoplarda vardır. Onlara gideceğim bir de. İnşallah vardır ya. Hmm. Hmm, hmm, hmm. İşte bura koltuktur ya. Koltuk lazım bana. Koltuk, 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 koltuk. Koltuk, koltuk, koltuk. Nasıl koltuk yeri? Müzik değişti. Tıs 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 tıs. Evet arkadaşlar. Doğru yere girmişiz. Koltuklar burada. Şimdi mesela bu koltuk kaç lira? Ee, kırmızı dolar. Benim kaç dolar? Kırmızı dolar var. Bunlar da beş kırmızı dolar. Bunlar da beş kırmızı dolar. Bunlar azmış. Ben tam YouTuber koltuğu istiyorum ya. Bu ne? Bir mi? Yok ya, ben şu yeşil alayım. Sen aldım ben. Sonucu satın al. Yani, koltuğu aldım. Şimdi ben ya eve ben eve kadar nasıl gideyim? Evin yolunu unuttum. Aa. Aa. Niye doğdum ben burada şimdi? Neyse. Evin yolunu inşallah buluruz. Amin. Hmm, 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 hmm. Evin yolunu bulalım, evin yolunu bulalım, evin yolunu bulalım.
İşte evin yolunu bulurum abi. Ee, galiba şuralardadır. İşte bir buralardadır. Ev, burada mısın? Burada mısın? Yok, bu bura benim ev değil. Benim ev nerede? Benim ev bura. İşte evden çıktım geri ya. Evden çıktım ya. Geri girmek. Bir de buraya girmek çok zor. Çok zor. Çok zor. Çok zor. Çok zor. Eve girmek çok zor. Çok zor. Gir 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 gir. Hadi bu sefer gireriz ya. Hadi girelim. Hadi girelim, hadi girelim, hadi girelim, hadi girelim, hadi girelim, hadi. Hadi girelim, hadi, hadi. Arkadaşlar şimdi sandalye aldım. Ama geri kapıdan çıktım ya. İşte bu çok zor arkadaşlar. İçeri girmek çok zor. Arkadaşlar içeri girmek çok zor. Çok çok zor. İşte bu sefer gireriz. Aha. Girelim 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 girelim. Eve giriş çok zor. Çok zor. Çok zor. Çok zor. Çok zor. Çok zor. İçeri girmek. Şimdi girelim inşallah. Girelim, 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 girelim. Şimdi burada koltuk vardı bende. Arkadaşlar koltuk vardı ama geri çıktım. Neyse arkadaşlar buradan devam ederiz. Ee, bay bay, görüşürüz. Bay bay.